Herkese merhabalar. Bugün Ordu Şahincili Mahallesi'ndeyiz. Şu anda Emel Hanım'ın evindeyiz. Yanımda görmüş olduğunuz bu iki tane mobilyayı boyamak için geldik. Üstlerinde birçok aşınmalar var, deforme olmuş alanları var. Oraları boyayacağız, onaracağız. Sonrasında ise tamirat işlemleri var birazcık. Zımpara yapacağız ve boyama işlemlerine geçeceğiz. Aşamaları neler yapıyoruz, nasıl onaracağız? Bakalım bu mobilyalarda nasıl bir değişiklik olacak? Buradaki TV ünitesi üzerinde oluşmuş olan zedelenmelere, aşınmalara, deforme olmuş alanlara bu şekilde Aquacool'un tamir macunu var. Onu kullanıyoruz şu anda. Şöyle alanları doldurduğumuzda zaten deforme olmuş alanlar ortaya çıkıyor. Küçük küçük alanları böyle dolduracağız macunla. Sonra da boyama işlemine geçeceğiz. İlk bakışta görünmüyor olabilir deforme olmuş alanlar. Ama böyle macunu sürdükçe ortaya çıkıyor. Zemin koyu renk olduğu için. Burada eskitme çalışması yapacağız. Boya öncesinde zemini hazırlamaya çalışıyoruz şu anda. Önce zımpara işlemi yaptık. Yüzeyi hazır hale getirdik. Şimdi de macunluyoruz. Onarıyoruz yani. Sonra da bu macunlar kuruyunca boyama işlemine geçeceğiz. Bu tarafta var mı bakalım.
Eskitme çalışması yapmadan önce alt zemini gri bej gibi bir renge boyuyoruz. Biz bu rengi tercih ettik. Şimdi alt zemini boyayacağız. Sonra da üstüne eskitme çalışması yapacağız. Alt zemin koyu renk olduğu için en az iki kat boyamamız gerekiyor. İki katta boya tam kapattıktan sonra da üstüne eskitme rengini uygulayacağız. Eskitme renginin patinanın birkaç farklı rengi var. Bunu siz istediğiniz modele veya renge göre seçebiliyorsunuz. Sizinle birlikte karar veriyoruz zaten hangi renk yapacağımızı. Burada burma ve bal karışımı bir renk uygulayacağız. Mine Hanım'ın tercihine göre. Bu şekilde boyuyoruz önce üst kısmı. Bu birinci katı şu anda. İki kat daha uygulayacağız sanırım buraya. Şimdi kuruyacak. Havanın durumuna göre, ortamdaki sıcaklık durumuna göre 1 saate, 1,5-2 saatte kuruyor. İkinci kata atabiliyoruz. Şimdi bunu kurumaya bırakıyoruz.